I wanna talk to mom, I wanna talk to dad, I wanna talk to my business associate. I have a front row, so let me use it, 'cause you know what? Sky is the limit.
Türk Telekom'dan Jetfon. Tüm Türkiye ile her şey dahil ayda 62 liraya uzun uzun konuşturan telefon.
Buyurun.
Aa, hayatta ödetmem. Bu seferki alışverişiniz de bizden olsun. Her gün 100 Akses sahibinin 49 liraya kadarki harcaması Akses'ten hediye. Biri neden siz olmayasınız? Hı?
Güldüren taksitler Çetmen'de. Oturma grupları ayda sadece 27 lira taksitle. Çetmen'de her şey cebinize göre.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş. Power jeneratör 250 TL'den başlayan fiyatlar ve 24 aya kadar taksit imkanıyla yine çok iddialı.
Bizim işimiz sizin gücünüz. Gempower.
Dünyanın en sağlıklı besini balık. Anneler hangi balığa güvenir? Türkiye'nin balık uzmanına.
Ege Üniversitesi ve Ege Koop'tan dev işbirliği. Sektöründeki ilklerin ve değişimin tek adresi Ege Koop, bir ilki daha gerçekleştiriyor ve ilk kez bir üniversite şehri kuruluyor. 135 ila 278 metrekare arasında değişen 420 konuttan oluşan Karşıyaka ve Körfez evlerinin yanı başındaki Ege Koop 25. yıl konutları Ege Üniversitesi'ne 10, İzmir'e 15 kilometre, çevre yoluna ise 700 metre yakınlıktadır. Ege Üniversitesi ve Ege Koop'un dev işbirliğiyle filizlenecek yeşil dokuya saygı sloganıyla bütünleşen Ege Koop 25. yıl konutları, Körfez manzarasının keyfini çıkarmak isteyen sakinlerini bekliyor. Ege Koop 25. yıl konutları, bilgi için telefonlar 484 0707, 363 0111.
Duyduk duymadık demeyin. Kaliteyi bilen, kaliteye önem veren, tercihi ünlü boya zaten.
Usta bilir işini, kullanır usta işini. Ünlü boya, usta işi.
FMS Çelik'te fırsat günleri. 117 parça FMS çeyiz seti, 86 parça porselen yemek takımı hediyeli. Üstelik ayda sadece 79,90 liraya tüm seçkin mağazalarda. FMS, farkımız mutfağınızda saklı. www.fmsçelik.com.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş. Küçük taksit, büyük indirim Çetmen'de. Vega yatak ayda sadece 4 liraya. Advantage ayrıcalığıyla gel de alma. Konfor Çetmen mağazalarında.
Güldüren taksitler Çetmen'de. Kanepeler ayda sadece 12 lira taksitle. Çetmen'de her şey cebinize göre.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş.
Genpower jeneratör 250 TL'den başlayan fiyatlar ve 24 aya kadar taksit imkanıyla yine çok iddialı.
Bizim işimiz sizin gücünüz. Gempower.
Dünyanın en sağlıklı besini balık. Anneler hangi balığa güvenir? Türkiye'nin balık uzmanına.
Ege'nin bereketli topraklarından sofranıza taşınan eşsiz lezzet. Efendioğulları zeytinyağları. Zeytinyağı kutsal bir armağandır.
Duyduk duymadık demeyin. Kaliteyi bilen, kaliteye önem veren, tercihi ünlü boya zaten. Usta bilir işini, kullanır usta işini. Ünlü boya, usta işi.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş.
Güldüren taksitler Çetmen'de. Yatak odaları ayda sadece 39 lira taksitle. Çetmen'de her şey cebinize göre.
Bölgenin tek radyosu Radyo Ege. İzmir 92.7, Manisa 100.7, Aydın 101.2, Denizli 99.5, Muğla 101.2, Çeşme 97.5, Kuşadası 101.2. Ege bölgesinin en çok dinlenen Türkçe müzik radyosu Radyo Ege.
I wanna talk to mom, I wanna talk to dad, I wanna talk to my business associate. I have a front row, so let me use it, 'cause you know what? Sky is the limit.
Türk Telekom'dan Jetfon. Tüm Türkiye ile her şey dahil ayda 62 liraya uzun uzun konuşturan telefon.
Güldüren taksitler Çetmen'de. Oturma grupları ayda sadece 27 lira taksitle. Çetmen'de her şey cebinize göre.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş.
Genpower jeneratör 250 TL'den başlayan fiyatlar ve 24 aya kadar taksit imkanıyla yine çok iddialı.
Bizim işimiz sizin gücünüz. Gempower.
Balık almak ciddi bir iştir. Öyle her yerden alınmaz. Türkiye 25 yıldır balığın uzmanına güveniyor.
Duyduk duymadık demeyin. Kaliteyi bilen, kaliteye önem veren, tercihi ünlü boya zaten. Usta bilir işini, kullanır usta işini. Ünlü boya, usta işi.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş.
Küçük taksit büyük indirim Çetmen'de. Vega yatak ayda sadece 4 liraya. Advantage ayrıcalığıyla gel de alma. Konfor Çetmen mağazalarında.
Buradan al tatlım.
Aa, hayatta ödetmem. Bu alışverişiniz de bizden olsun. Her gün 100 Akses sahibinin 49 liraya kadarki harcaması Akses'ten hediye. Biri, niye siz olmayasınız? Saçlarım takma. Aramızda kalsın söylemiş.
Güldüren taksitler Çetmen'de. Kanepeler ayda sadece 12 lira taksitle. Çetmen'de her şey cebinize göre.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş.
Balık almak ciddi bir iştir. Öyle her yerden alınmaz. Türkiye 25 yıldır balığın uzmanına güveniyor.
Duyduk duymadık demeyin. Kaliteyi bilen, kaliteye önem veren, tercihi ünlü boya zaten. Usta bilir işini, kullanır usta işini. Ünlü boya, usta işi.
Ege Üniversitesi ve Egekoop'tan dev işbirliği. Sektöründeki ilklerin ve değişimin tek adresi Egekoop, bir ilki daha gerçekleştiriyor ve ilk kez bir üniversite şehri kuruluyor. 135 ila 278 metrekare arasında değişen 420 konuttan oluşan Karşıyaka ve Körfez evlerinin yanı başındaki Egekoop 25. yıl konutları Ege Üniversitesi'ne 10, İzmir'e 15 kilometre, çevre yoluna ise 700 metre yakınlıktadır. Ege Üniversitesi ve Egekoop'un dev işbirliğiyle filizlenecek Yeşil Dokuya Saygı sloganıyla bütünleşen Egekoop 25. yıl konutları, Körfez manzarasının keyfini çıkarmak isteyen sakinlerini bekliyor. Egekoop 25. yıl konutları, bilgi için telefonlar 484 0707, 363 0111.
Herkes Tansaş'a koşuyor. Tansaş'tan alışveriş yapanlar bedava Pyrex'ine kavuşuyor. Hadi siz de koşun Tansaş'a. Her 10 liralık alışverişte bir çıkartma alın, bedava Pyrex kazanın. Çeşit çeşit Pyrex'lerle yemek yapmanın tadını çıkarın.
Süpermarketim Tansaş.
Küçük taksit, büyük indirim Çetmen'de. Rina yatak odası, yemek odası, koltuk takımı üçü bir arada. Üstelik ayda sadece 134 liraya. Advantage ayrıcalığıyla gel de alma. Konfor Çetmen mağazalarında.
Ege Orman Vakfı'nın ağaçlandırma kampanyasına lütfen katılın. Katılın ki gelecek kuşaklar orman yok demesinler.
Ege Orman Vakfı'na bir fidan bağışlayın. Kim bilir belki zamanı geldiğinde sizin kurduğunuz ormanlarda, yeşilliklerde beraber şarkılar söyleyelim, konserler verelim. Bağışlayın ki gelecek kuşaklar orman yok demesin.
Bölgenin tek radyosu Radyo Ege. İzmir 92.7, Manisa 100.7, Aydın 101.2, Denizli 99.5, Muğla 101.2, Çeşme 97.5, Kuşadası 101.2. Ege bölgesinin en çok dinlenen Türkçe müzik radyosu Radyo Ege.